Valla Şükran benim okul arkadaşım. Bana destek için çok da merak ediyordum. Aslı, Kubilay hepsi çok sevdiğim insanlar.
Çok da sizi göremiyoruz genelde. Bebek, çocuk. Artık bebek de değil, çocuk diyelim.
Evet. Olmak üzere.
Büyüyor.
Aynen öyle, doğru, evet.
<laughs> Nasıl gidiyor süreç?
Güzel, güzel, harika, her şey yolunda.
Hı hı.
Keyifli yani, hiçbir sıkıntı yok çok şükür.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
Ben de iyiyim. Bizim çekimlerimiz devam ediyor. Bitecek yakında.
Dijitale.
Evet, aynen. Onunla koşturmacamız onunla yani.
Var mı peki televizyona bir şeyler olacak?
Yok.
Harika.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sercan abi.
Sor abi.
Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Evet. Hemen merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Bugün Fora günü, neler söyleyeceksiniz öncelikle bugün için?
Evet. Güzel bir gün. Siz de bayağı kalabalıksınız bu gece burada. Güzel, heyecanlıyım yani. Oyun hakkında çok güzel şeyler duydum. O yüzden merakla izlemek için bekliyorum.
Sizi görmek de çok güzel efendim. Senaryolar ardı ardına geliyor ama Gökçe Bahadır bir türlü karar veremiyor. Neden?
<laughs> Ya bilmem. Bakıyorum öyle hissedeceğim, çok içinde olmak isteyeceğim bir şey olunca tabii ki yapacağım.
Özlediniz mi diye soralım ekranlara öncelikle. Yeni sezonda artık ekranda olacak mıyız diyelim.
Yani ya aslında uzak kaldım, çok uzak kaldım.
Efendim hoş geldiniz diyelim. Oradayız. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir oyun izleyeceğimize eminim. Heyecanlıyım. Arkadaşlarıma destek olmaya geldim.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Ben dün gece geldim. Mısır'dan.
Hı hı.
Cairo Film Festivali'nden.
Nasıl geçti sizin için?
Çok güzel geçti. Yapımcısı oldum. Dilan hakkında konuşmamız kısa filminin gösterimini yaptım.
Peki katılacak mısınız başka ödül törenlerine, festivallere? Nasıl gidiyor?
Neden olmasın? Daha var önümde biraz. Biraz yoğun bir program var ama
Efendim, kamera karşısından arka tarafına geçmek nasıl bir mutfak, nasıl bir tezgah sizin için?
Yani açıkçası bir şeyin yüzü olmak değil de omurgası olmayı deneyimlemek çok iyi geldi bana. Çünkü oyuncu olarak var olan bir dünyaya katılıyorsun. Ama yapımcı olduğunda da kurulan, yani bir dünyanın kurulmasına yardımcı oluyorsun. O yüzden onu deneyimlemek iyi geldi. Bayağı iyi geldi.
Konuyla ilgili hemen sorayım, hemen ilişkiyi anlatan konu yok.
Değişti ya. Açı değişti.
Yaş farkını da anlatıyor aslında. Sizin bakış açınız nedir? Özellikle buradaki oyundaki yaş farkı kadının daha büyük olması.
Yani bilmiyorum ki. Herkes
Hayatınızda sizden daha büyük yaş farkı olan birisi.
Mükemmel bir proje, Fora, birçok ünlü ismi bir araya getiren ve aslında işlemiş olduğu konuyla birlikte de bütün kesimlere dokunabilecek bir proje. Siz neler söylemek istersiniz?
İhsan Ceren'in olduğu her projeye evet diyebilirim yani. Çok özel bir insan. Yapımcılık da yapıyor zaten bu projeyi de. Zaten oyuncu arkadaşlarımız çok merak ediyorum. Bakalım seyredeceğiz.
Aslında biz birazcık doneler aldık hikayeyle ilgili. Aile hayatının içerisindeki aslında ikiliklere değinen bir konsepti var. Sizin de bir oğlunuz var. Çok daha tatlı, çok yakışıklı bir oğlunuz var. Sizin ikilikleriniz oluyor muydu aile yaşantınızın içerisinde? Ters düştüğünüz, zıtlaştığınız veya birbirinizi anlayamadığınız anlar yaşanıyor muydu mesela?
Farklı insan sonuçta. Yani anne oğul olmak yeterli değil. İnsan farklıdır. Anne, yani yakınlık, uyumu değildir belirleyen, karakteridir. O insan zaten bir farklı bir varlık olarak dünyaya gelmiş aslında. O yüzden farklı olma anlaştığımız noktalar zaten. Mühim olan anlayıştır. Biz de birbirimizi iyi anlıyoruz.
En çok anlaşamadığınız konu neydi mesela oğlunuz aranızda olan?
Anlaşamadığımız konu demeyelim de birbirimize saygı duyduğumuz yerler var. Tabii ki farklı olduğumuz ama saygı duyduğumuz yerler var.
Hala arar mısınız mesela ara sıra karnını aç mı, yemeğini yedi mi vesaire diye?
Yok canım, Çünkü yemeğini gayet güzel yapıyor.
<laughs> Onlar yok değil mi artık?
Bir de evli barklı yani.
Tabii ki de.
İkisi de çok güzel güzel bir yuvaları var.
Anneler genelde çocukluklarını ve bebekliklerini özlerler, oğullarını. Sizde de öyle bir hasret, özlem duygusu geldiğinde ne yapıyorsunuz mesela?
Yok, onu ben her haliyle o yetişme Büyüme sürecinden itibaren hayranlıkla izledim ve hala da çok iyi bir insan, çok iyi bir adam.
Hı hı. Sizin de bir açıklamanız var. Dünyayı cömertlik kurtaracak diye yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık açabilir misiniz bize? İzlemeyenler vardır.
Cömertlik derken şimdi mesela bunu hemen bir maddi olarak alabilirsiniz belki ama değil o. İnsanların birbirine ayırdıkları zaman, birbirleri için yaptıkları işler, elindeki bir şeyi paylaşması, bu mutluluğu olabilir, acısı olabilir ya da elindeki bir varlığını paylaşabilir.
Tamam.
Birçok şeyi barındırıyor. Hani burada detaylı konuşsak uzun sürer. Cömertlik çok özel bir şeydir. Başka bir zaman konuşuruz.
Peki o zaman.
<laughs>
Efendim Bugün de yeni bölüm yayınlanıyor aslında.
Evet.
Çok heyecanlı bir bölüm geliyor.
Evet, ben valla bugün onun için biraz arkadaşlarımı da yalnız bırakmak istemedim ama her salı evde seyrediyorum bu salı. Gurur duyuyorum dizi. Her şeyle. İyi ki var diyorum.
Efendim Mahir Bey'i sormak istiyorum. Yeni bir aşka da yelken açtınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Ne demek o bilmiyorum, nasıl bir şey. <laughs> Yelken açmak.
Öyle denir efendim. Tabiri caizse. Nasıl hissediyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyim, çok mutluyum. Öyle söyleyeyim. Çok şükür ilerliyoruz şu an.
Peki.
Peki efendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.